Show the day of the release.
I chase bad bitches, accolades, got Wilson, no castaway. I'm twice as good, get half the praise. Throw a sniper up and I'm.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Merhaba arkadaşlar. Minecraft'ta Keloğlan Haritalarının ikinci bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hatırlarsanız en son Keloğlan Haritalarının birinci bölümünü çekmiştik. Kuyudaki su muydu? Evet, böyle bir şeydi galiba. Şimdi de Keloğlan Masalları ikinci bölümü Padişahın Kızı bölümünü çekeceğiz arkadaşlar. Her zaman gibi kuralları yapacağız. 1 7 2 de ona önemli. Ben 1.8 mi bir şey olur mu? Olmaz ya, galiba olmaz. Blok koyma, hile yapma, game mode'u gerekmedikçe açma, çok zorlarsın demiş. Tamam, geç, map dışına çık, map dışına çıkma, geç, arkadaşların yaptığını yaparsın, parçalarına hemen başlayalım. 1, 0. Parçaladık, hemen yaparsın, yapabilirsin. Evet arkadaşlar, ikinci karşınızda beni suçu şeklinde var. Evet, bu çok güzel maceralıdır. Bu seride Keloğlan paylaşan çok olsun. Her şey yapacağınız benim eminim. Sözlerden 1, 5, 5. Nerede bas? Evet. Tekrar tıklaya macera modu yapıldı. Şimdi geçemişiz. Yine Keloğlan her şeyin burada. Şunları bir şunları açıyor. Şimdi abi yine bu soruyu değil mi? Game mode kaçtı? Game mode 0. Ne yapacağız? Koyacağız. Şimdi tekrar Game mode 2. Arkadaşlar bu arada hala like atmayı, like atmayı unutmayın. Hemen şöyle açalım. Yine şöyle şuradaki atları görüyoruz. Evet. Bu şeyler almak gerek yok. Onları almaya gerek yok. Elmaları alalım ben. Hepsini aşağıya. O pasta pasını koyalım. Hop, şimdi konuşuyorlar. Günaydın ana, günaydın Keloğlan. Bir dakika, çok hızlı geçiyor. Okuyamam. Hadi Keloğlan. Ben bir güzel dediğim gibi öyle boşu boşuna uğraşma. Ülkenin tarla yakıştırıcı ama ana demiş. Üçüncü işareti. Keloğlan beni kızdırma aması maması yok. Şimdi Karakaçan'ı besle ve ahırdaki sandıktan şimdi ortadaki boş kısma tek sebze gördüğünüz az kalmadı. Ve kış. Peki anlamlarla yaparsan gene kadar göremiyorum. Şu yanındaki sandıktan gecem dediği dediğim bir kek var, onu da getirir misin, ikimiz yersin tamam yap. Ha, bu pastayı ben kendim için almıştım da. Bir kere lan selam söylersin. Önemli not, lütfen annenizin dediği görevleri yapmadan uzak durmayın. Annenizin verdikleri sandıktan kek alarak gidin isterseniz Karakaçan ile gidebilirsiniz. O Karakaçan'ı öbür bölümde bilememiştik Karakaçan'ı. Kim gitti ahırdan su kovasını al yukarıdaki şeyden ahırdaki arabayı açmaya.
İşte. Ama her gün iş, her gün iş. Of neyse şu arka kovasını alıp. Her artık bir şey yapacağız. Aç lan. Tamam. Şunları bir atalım şuna. Aa, dur. Dur. Aa, hazırlanıyor. Hemen düzelttim. Dur. Ben şöyle yapacağım. Şöyle bekle. Kara kaçan bekle. Dur şu su kovasını döküp gelelim kara kaçanım. Karayı kaçıralım. Kaçanım. Tüm suyu ekleyeyim diyor. Kendine böyle. Abi. Hadi sıfıralım neredeyse. Dur. Tamam. Daha devam ki. Ha, yaptıkları kötü bir şey. Yaptıkları dursun. Kara kaçan, kara kaçan. Abi biz de önce bir sıkıntı oynayacağız ya. Çok sıkıntılı oluyor çünkü. Çok yanlara kaçıyoruz. Ne demiş? Bak, kafaya girip kaçıp kara kaçan çıkarabilirsin demiş. Yukarı çıkabilirsiniz. Ya, ben kafamı geçiremiyorum kara kaçan. Of. Bir dakika kara kaçan. Hadi kara kaçanım. Gel gidiyoruz. Bir dakika arkadaşlar, hemen şunu kapatalım. Neydi ya? Ya boşver. Tamam, toggle bakalım. To, toggle, rainbow. Abi. Kafama geçmek için giderken yapabilir. Rainbow. Toggle. Abi sinir oldum. Toggle kalıyor sonunda. Ya hepsini bitirdim artık herhalde. Kara kaçanım. Şemsiyemiz çok güzel. Mükemmel yaşayayım. Güzel. Çıkartı yaşayayım, güneşeyim. Acaba bak kara kaçanın canı da azalmış ya. Turuncu kara kaçanına geldik ya. Şuradaki dur bir dakika arkadaşlar. Şurada kara kaçan var. Ulan buradan inek olacak. Onu yapacağım. Arkadaşlar hiç oynamadım. İzlediğim videolardan biliyorum. Bayağı güzel. Hop tıkla. Git. Git bakalım. Kayış. Aa, kara kaçanı da alacağız. Gel lan buraya. Nereye gidiyorsun? Gel lan kara kaçan. Duduga Mahallesi yine Duduga Mahallesi için ve oradaki yapalım. Ölüm De. Zaten dedim birinci bölümü hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Canım dede nasılsın? İyiyim oğlum. Bir dakika. Lan iyiyim oğlum. Sana anlatacağım bir konu var. Tabii ki de dinliyorum. Bak oğlum, yakında bir yerden bir mektup geldi. Gönderen padişahımızdır. Seni sarayın yoluna doğru gitmeni istedi. Orada karşına meşaleler çıkmış. Onları takip edersin. Oğlum nedenini bilmiyorum. Bence önemli bir şeydir. Bence bir an önce gitmelisin evlat. Peki dede, ben giderim ama annem kek göndermiş. Gönderirim sana. Şu an karnım tok oğlum. Sandığıma koyuver. Hadi bir an önce sarayın yolunu tut. Sarayla dışarıda bir yerlerde. Tamam. Koydum kekini diyeceğim dedem. Şimdi gel kara kaçanım. Dur lan bir tane kayış alalım. Kopart lan şu kayışı. Çıkart çıkart. Hadi kopart lan gidiyorsun. Lan çık. Tamam dur. Kayışı çıkarmıyorum. Abi. Kara kaçan değil. Sen çık bakalım benim kara kaçanım. Bakalım sarayın yolu nerede? Meşaleler burada. Tut lan. Meşale meşale. Oğlum Keloğlan. Meşale yok ki buralarda. Burada meşale yok. Şuraya bakalım. Arka tarafa. Burada da meşale yok. Saray yolunu, saray yolunu takip edelim. Meşale çıkacaktır ya. Evet çıktı, gördüğüm gibi şu an. Bakalım. Zıp. Zıp. Oha. Toprağın içine girdim. Hop hop çık. Çık. Meşale olmalı. Abi çık. Ha çıktım çıktım çıktım. Al. Hop şerefsiz misin ya? Git. Oo meşale geldi. Evet takip et takip et. Bana vurma eşek, bana vurma. Dun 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 dun. Padişah ne yazıyor? Padişahtan. Evet. Tamam ben padişahımız, bana çok büyük bir konuda yardım etmeni istiyorum. Kızım mı kaçırıldı ve onu bir dağ evine tuttuklarını öğrendim. Askerlerini yolladım ama hiçbiri geri gelmedi. Keloğlan, tek güveneceğim kişi sen kaldın. Kızımı istiyorum. Eğer yaparsan ödüllendireceksin Keloğlan'ı. Meşaleleri takip etmeye devam et. O meşaleler sonunda kırmızı kızımın tutulduğu dağ evi var. Dikkatli ol Keloğlan. Dur sen gitmedin mi? İyi şanslar, tamam. Hadi git. İşler. O mecbur muyuz ki bu işte yapmak ay seçilir. Git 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 git. Ama bize arayıcımız olacak değil mi? Yiyecek geldi sesler. İstersen yapamıyorum. Tamam. Abi domuz öldüm ya. Yaprak yok.
Çok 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 çok. Çıktım. Çıktım. Evet. Eşeğin üstüne yüzüyor. Bak aşağı gideceğiz. Islanmak istemiyorum diyor Keloğlan. Islanma Keloğlan. Zaten eşek ıslanıyor. Eşeğim ıslanıyor Keloğlan. Hop. Hadi. Aa, inek. İnek sütünü alalım. İçelim. Abi değil. Başka bir inek. Ha, inek görse öldüreceğim beni değil mi? Gel lan buraya. Da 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 da. Evet. Katliamcı inek. Biz katliamcı Keloğlan. İnek bir dakika çıktı. Uf. Süper. Hadi şuraya değil. Hadi bakalım. Bunlar nereye gidiyorum? Burada farklı bir biyom özellik yeriydi. Aa gördüm. Ha, orada. Tabii buralar çok kötü gidiyor. Keloğlan'ım, korkma Keloğlan'ım. Zıpla karakoçan. Çıkamıyor. Çıkamıyor. Karakoçana bak. Zıpla karakoçan. Çıkamıyor mu lan? Tek blok gel. Bir blok yukarıda sadece. Vay karakoçana bak. Zıpla. Ya, oha ne oldu lan? Abi hey sen efendi çocuk. Dur efendi. Ya onu da okumam lazım. Gel kalk çık şuraya okuyalım. Bir dakika. Okuyalım bakalım. Dur nerede? Pekala zeki çocuk. Dur lan aşkını yapıyoruz. Hey yabancı çocuk, burada prenses kurtarmak için geldin değil mi? Ha tahmin etmeliydim, sen de onlar gibi zavallısın burada. Çıkın sürekli zırhını veririz. Okuyalım ne zaman kızı. Bilmiyorum herhalde ama böyle bir başarırsan seninle birkaç oyun oynayacağım. Eğer başarırsın prenses destek olur. Prenses kurtar başka başka tekrar zevk başka. Başka. Yani dalga hikaye 41. Merhaba zeki çocuk, oyun oynamayı hiç sanmıyorum ama seninle eğleneceğim doğrusu. İlk şimdi bu kumu iyi incele, sana garip gelen uğraşma. Evet. Sana garip gelen diyor. Ama o kadar garip geliyor yani. Tamam. Oh, evet tuttum. Biraz daha. Biraz şimdi. Biraz daha. Geç bakalım. Şimdi yani şey neymiş? Aldım. Evet buldum. Neymiş? Sonra herhalde. Evet, tamam.
Bekle bakayım. Nerede bekle. Sultan bir sabah arkadaşlarına tanıdım buraya yapıp gitmiş. Geldim buraya. Neyse. O zaman bir şey demiş. Tekrar diyorum. Demiş tamam. Şunu senin yanında sınırsın. Oğlum bu kesin. Bitti. Tamam, süper söylüyorum. Aç. Üçüncü mektup. Bakalım örümcekleri yanına merak etmesin var demiş. Yanına onu alacağım inşallah. Tam gideceğiz. Alakası var. Uyuyorum. İşte. Örümcek hiçbir görünmüyor. İnsanlar kimse görünmüyor. Yok. Sabah sana aslında. Yani oha gapple var ya. Tabii tamam ama bunu da al. Baltayı da al, tamam. Şimdi şunu da açalım. Örümcekleri karnını aç bıraktıktan sonra olsun seni onlara yeni teslim edilmesi üçüncü bölümü onlar seni hayata yapmaya git. Neyse. Şunu çıkart abi. Tamam. Çıkartın daha iyi. Beni atla. Bu ne lan? Şöyle biz güzel şey. Yok. İşte oldu. Tren gibi insanlar var. Hop, hop yukarı çık abi. Abi Allah sıkıştı. Sıkıştı. Uyuyun sonra gece gece yap. Şey yapma. Ama bakalım 15 dakika olmuş, daha bitmedi. 25 dakika olur mu ya? Bu bayağı çekik ya. Keloğlan masalları çok seviyor çünkü. Abi biliyoruz, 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 biliyoruz. Biliyorum, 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 biliyorum. Hadi bakalım. Spawn point'i bulmuşsun. Hadi geliyoruz. Spawn point. Spawn point. Hop. Şimdi, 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 şimdi. Evet. Tamam, şuradan gideceğiz. Hop. Hop arkadaşlar hiç emin değilim ama böyle olabilir yani. İki bölümlük de yapabiliriz. Galiba iki bölüm olacak bu gidişle. Eğer 20 dakika içinde bitmezse, çünkü bayağı bir güzel yani. Bölümleri falan. Hop. Şöyle düşüyorum. Düşüyorum, düşüyorum. Şöyle. Şuraya daha çıkamasam videoyu bitireceğim. Şöyle. Hop hop hop. Abi. Düşme, düşme, düşme. Tamam, düşme.
Nerede? Çok güzel bakayım. Arkadaşlar o zaman bugünlük de bu kadar olsun. Ödül kesin demiş. Hala like etmezse like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.